Arkadaşlar yeniden vlog başlattım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a hamdolsun bizler çok çok iyiyiz. Bu arkadaşlar aynı günkü vlog ama o arkadaşımın hem tarlasıydı hem evinin olduğu yerde bahçesiydi. O ayrı bir vlog. Burası da meşhur Korkuteli'nin içindeki yeni yapılan köprü altı. Ne deniyordu? Sandal yeri arkadaşlar. Kanal Korkuteli diyor. O şekilde şimdi sizler inşallah akşama kadar kalırsak buradaki olan şeyleri, her şeyi çekmeye çalışacağım inşallah. Şöyle sizlere güzel bir Türk bayrağıyla bir açılış yapmak istedim. Şimdilik hoşça kalın. İlerleyen dakikalar inşallah görüşmek ümidiyle. Buradan biniş yapılıyor. Şöyle şu şekilde ama akşam üzeri daha iyi oluyormuş. Şöyle sizlere şöyle şurada göstermeye çalışayım inşallah. Akşama kalırsak arkadaşlar binmeyi düşünüyoruz. İnşallah. Elektrikleri yokmuş arkadaşlar. O yüzden kaldı yani. Şöyle göstereyim sandalları. Şöyle sandallar bu. Şöyle. Şöyle. Tamiratı var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bunun üst tarafında insanlar var, oturuyorlar. O yüzden konuşmak istemedim. Sizlere şimdi döndükten sonra şöyle ufacıcık bir gösteririm. Burası serin olduğu için gelmişler arkadaşlar. Burada çayını içen, kahvesini içen. Şöyle. Şöyle. Şurada da at arabası var arkadaşlar. Şöyle şey var yani. Görünüm olarak.
Adam bir gün iki gün parayı
Şöyle burada da oturma yerleri var. Şöyle oturuyorsunuz.
millet de kızıyor. Sabahtan beri diyor para vermiş.
Serin serin.
Olur mu sabahtan beri?
Çok güzel arkadaşlar. Burası buz gibi.
Hadi makine ısınır. Makinede para biter vermez.
Arkadaşlar burası Korkuteli'nin çarşısının içi. Şöyle göstereyim sizlere. Gel gel seni çekmem. <laughs> Şöyle. Kurbanlıklar gidiyor bu arada. Arabada şöyle. Burası zarraf, her kadının hayal ettiği yer. <laughs> Güler abla kahve tüttü. Kahve tüttü ha, kahve şey. Değil mi? Hı hı. Keçi var bak orada, keçi heykeli. <laughs> Arkadaşlar burası meşhur Korkuteli'nin dondurma pastanesi şöyle. Şöyle. Keçi sütünden dondurma derler ya. Şurada arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama tirmis. Şöyle. Buranın dondurması arkadaşlar, Korkuteli'nin dondurması meşhur. Biliyorsunuzdur mutlaka. Şöyle. Burası Korkuteli'nin en büyük pastanesi arkadaşlar. Şöyle. Burası da camisi. Bu arkadaşlar daha önce tadilattaydı. Yeni bitti. Şöyle şu şekilde camisini de göstereyim sizlere. Şöyle. Arkadaşlar şöyle erişi de satılıyor burada. Şöyle şu şekilde göstereyim. Teyzelerim örüyorlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar satıyorlar burada. Herkes ekmek davası. Lifler. Şöyle şu şekilde. Şöyle şalvarlar. Şöyle. Şöyle yazmalar.
Tepsi örtüsü var. Şöyle şu şekilde.
Dört katlı lifi de çek. Dört katlı lif var bak orada.
Benim YouTube kanalım var teyze. YouTube kanalına çıkacaksınız. Bir mahsur yok değil mi?
Aman çıksın bir şey olmaz. Ne olacak sanki alayım.
Sizi çekmiyorum zaten.
He.
Sadece el işinizi.
Çek çek çıksın. Şey dört katlı lif var orada bak onu da.
Çok sağ ol teyze, tamam. Şöyle arkadaşlar. 4 katlı lif dedi arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle 4 katlı. 1, 2, 3, 4 katlı arkadaşlar. Şöyle çok güzel yapmış. Şöyle kırmızı var, pembe var. Şöyle sarı var. Çok güzel. Ellerine sağlık. Allah bol kazanç versin. Şöyle. Şöyle.
Patiklerim havlu kenarını çek.
Evet, havlu kenarları var. Sağ olsun teyzem izin verdi. Şöyle patikleri var arkadaşlar. Şöyle lifleri var. Tekrar dantelleri var. Şöyle.
Ne istersen.
Çaydanlık örtüsü arkadaşlar meşhur.
Bak.
Hani annemiz zamanında vardı ya, anneanne zamanımızda.
Antika antika.
Aynı o şekilde çaydanlık örtüler antika diyor teyzem.
Kadın aldı da götürdü ki asayım öyle diyor dursun diyor.
Evet. Şöyle. Şöyle şu şekilde şöyle.
Ha, o başta oturuyorlar.
Ama şu bir harika olmuş arkadaşlar. 4 katlı lif. Şöyle.
Yastığınla beraber 150 olabilir.
Şöyle arkadaşlar orada çocuklar için oyun parkı var. Şöyle çay içilen yeri var. Şöyle insanlarımız oturuyor. Şöyle camimiz arkadaşlar. Biraz önce de çekmiştim ama caminin şöyle görünüşünde çekeyim sizler için. Şöyle camiden çıkan cemaatlarımız var. Allah kabul etsin namazlarını inşallah. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şöyle Korkuteli'nin meşhur camisi arkadaşlar burası. 4 minareli camisi. Şöyle. Şöyle. Ön tarafında biraz önce görmüşsünüz, orada dondurma yeri var. Buranın dondurması ve mantarı meşhur arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hastanenin üst kısmına çıktık. Şöyle caminin kuş bakış hali. Şöyle Korkuteli arkadaşlar, burası merkez. Şöyle bakın size neler göstereceğim. Pastanenin içinde arkadaşlar aksesuar olarak yapmışlar. Şu şekilde.
Şöyle.
Ya geldi. Ya benim korktuğum başıma geldi. Ya biz oranı Ramazan oraya bir şap döktürdük, bilmem ne yaptırdık, bir şey anlaştık.
Arkadaşlar inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.